İyi akşamlar Halide.
Neredesin Seher? Dokuz diye konuşmadık mı?
Mühim bir işim vardı. Düşündüğümden biraz uzun sürdü. Kusura bakma.
Neyse. Neymiş şu telefonda konuşamadığım mühim mesele?
Abimi niye ele verdin Halide? Senin için yaptığı onca şeyden sonra böyle bir şey nasıl yaparsın? Hiç mi vicdanın sızlamadı?
Beni buraya bunları konuşmak için mi çağırdın?
O seni sevdi Halide. Hem de belki bu hayatta bir tek seni sevdi, biliyor musun? Sen, sen onun ipini çektin.
Buraya senin hakaretlerini dinlemeye gelmedim Seher.
Avukat en iyi ihtimalle müebbet dedi. Abim hapislerde çürüyecek. Orada yalnız ölecek, tek başına.
Bak Seher. Abin ne yaptıysa kendi kendine yaptı. Ben hiçbir zaman onu hiçbir şey için zorlamadım.
Onun duygularından faydalanıp kullanmayı bildin ama. Öyle değil mi?
Daha akıllıca davransaydı.
Göreceğiz bakalım kim daha akıllı davranıyor.
Komutanım, Ekrem Çeliker anlaşmayı görmeden hiçbir şekilde açıklama yapmayacağını söyledi. Anlaşıldı komutanım, ancak her geçen dakika aleyhimize işliyor. Şu anda planları başkasına satmak istiyor olabilirler. Emredersiniz komutanım. Bekliyorum. Gel.
İyi günler komutan.
İyi günler Seher Hanım, buyurun.
Abimle Ekrem Çeliker'le görüşmek istiyorum ben.
Maalesef Ekrem Çeliker'i şu anda hiç kimseyle görüştürmüyoruz.
Beş dakika iyi olduğunu göreyim yeter. Rica ediyorum.
Yapamam Seher Hanım. Boşa nefesinizi tüketmeyin.
Kemal Şahin'le görüşecektim.
İki dakika, daha fazla değil. Arkadaki masaya gidin, kaydınızı yapsınlar. Ondan sonra görürsünüz.
Kemal Şahin'le görüşecektim. Serap Dinçaslan. Seher?
Ay, duydum başınıza gelenleri. Geçmiş olsun.
Sağ ol. Ama şimdi daha fazla konuşamam. Kemal'i görmem lazım.
Kemal burada mı?
Hı hı. Nezarette.
Nezarette mi? Serap, bir gelsene. Seni Allah çıkardı karşıma.
Ne diyorsun sen Seher?
Serap, senden bir şey rica edeceğim. Abim de nezarette. Benim için ona bir şey söylemeni istiyorum. Tek bir cümle sadece. Bak, söylediğin iş halloldu diyeceksin, o kadar. Ha? Lütfen bak, senin de çok işine yarayacak. Ha?
Nasıl benim de işime yarayacak? Seher ne diyorsun Allah aşkına? Şunu anlatsana adam akıllı.
Sen söylediğimi yap, her şeyi anlatacağım. Tek bir cümle söyleyeceksin. Söylediğin iş halloldu. Kimseye duyurmadan. Tamam mı?
Güllü.
Kemal. Ekrem. Seher diyor ki o iş hallolmuş.
Öyle mi? Teşekkürler Serap.
Ne demek bu?
Bilmiyorum. Seher öyle söyle dedi. Sen boş ver şimdi bunları. Asıl sen nasılsın onu söyle.
Nasıl olayım işte.
Kemal. Dün avukatla konuştum. Seni savunmayı kabul etti. Ama işimiz çok zormuş. Cinayete teşebbüsten yargılanacakmışsın. En az yedi sekiz yıl alır dedi. Bir şey söylemeyecek misin? Kemal, böyle zamanlarda sen bana moral verirdin. Ben düştüğümde beni kaldırırdın. Tamam Güllü, hallederiz hepsini derdin. Susuyorsun şimdi.
Ben de isterim sana üzülme demeyi. Sana ümit vermeyi. Seni böyle gördükçe içim parçalanıyor. Ama bu defa diyemem Güllü. Seni boş yere ümitlendiremem.
Görüşme bitti.
Tamam.
Asker, komutanına söyle onunla konuşmak istiyorum.
Tamam.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.